Fransız basını, Avrupa'nın savunması Ankara'dan geçiyor. Türk savunma sanayisi Avrupa'yı imrendirmeye devam ediyor. Fransız BFMTV kanalının "Avrupalıların savunması Ankara'dan mı geçiyor" başlıklı haberinde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türk ordusunun dışa bağımlılığının %70'den %30'a indiği ve bunun ABD'ye askeri olarak bağımlı Avrupalıları imrendirecek açıklaması yapıldı. Avrupa ülkelerinin Ukrayna'ya sağlanacak güvenlik garantileri bağlamında askeri harcamaların artırılması ve özerk bir Avrupa savunması inşası tartışmalarının yoğunlaştığı dönemde Fransız basını askeri anlamda dışa bağımlılığını önemli oranda azaltan Türkiye'den övgüyle bahsetti. Fransız BFMTV kanalının "Avrupalıların savunması Ankara'dan mı geçiyor" başlıklı haberinde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türk ordusunun dışa bağımlılığının %70'den %30'a indiği ve bunun ABD'ye askeri olarak bağımlı Avrupalıları imrendirecek bir gelişme olduğu belirtildi. Haberde, Brüksel-Ankara ilişkilerinin yeknesaklık içinde olmadığı ve Avrupa Birliği, AB ile Türkiye arasında özellikle birliğe üyelik konusunda görüş ayrılıklarının bulunduğu aktarılarak, Avrupa savunmasının Türkiye'siz olamayacağı tartışmaya açıldı. Türkiye'nin son yıllarda askeri kapasitesini güçlendirme adına kat ettiği ilerlemeye değinilen haberde, Türk savunma sanayinin yerli ürünlerinin 180'den fazla ülkeye ihraç edildiği, bu ülkeler arasında Polonya, Romanya gibi Avrupa ülkelerinin de bulunduğu dile getirildi. Ayrıca Türkiye'den çok sayıda ülkeye ihraç edilen askeri ekipmanlar arasında dünyaca ünlü Bayraktar TB2 insansız hava uçaklarının da yer aldığı vurgulandı. Financial Times'ın NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin Avrupa ülkelerini savunma politikalarında Türkiye ile daha yakın ilişkiler kurmaya çağırdığı yönündeki iddiası da haberde gündeme getirildi. Haberde, kıta güvenliği açısından önemli bir aktör olan Türkiye'nin, ABD'den sonra ittifakın en büyük ikinci ordusuna sahip olduğu hatırlatıldı. Haberde ayrıca Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Avrupa güvenlik mimarisi yeniden oluşacaksa bunun Türkiye'siz olması mümkün değil sözlerine yer verildi. Türk savunma sanayinin göz kamaştıran yükselişi. Geçtiğimiz günlerde Fransız gazetesi Le Monde'da Türk savunma sanayindeki yeni gelişmelere yer verdi. Türk savunma sanayisi dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor.
Fransız Le Monde gazetesi, Türkiye'de silah sektörünün göz kamaştıran yükselişine dikkati çekti. Türkiye'de üretilmeyen neredeyse hiçbir şey kalmadığına dikkat çeken gazete Baykar'ın ürettiği TB2 SİHA'ların ihracat başarısına geniş yer verdi. Radar ve hava savunma sistemleriyle Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği şirketi Aselsan'ın sektörde uzmanlaşmış firmalardan biri olduğu ifade edilen haberde, Türk askeri malzemelerinin en büyük alıcılarının Yakın Doğu ve Afrika ülkeleri olduğu ancak artık Doğu Avrupa'dan da siparişlerin geldiği belirtildi. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.